Selamünaleyküm sevgili dostlar. Burası Adana'nın eşsiz harikalar diyarı bana göre. Ee, İstanbul'un en güzel yeri nasıl ki Aydos Gölü ise buranın da en güzel yeri Eski Baraj bana göre. Gezdim gördüm. En güzel yeri bana göre Eski Baraj yeri. Görmüş olduğunuz gibi sanki cennetten bir köşe gibi. O kadar mükemmel bir yer ki gelip görmek lazım. Karşı taraf ormanlık resmen. Aynı Aydos Gölü'nü anımsatıyor bana burası. Hemen yolun kenarında araba koyacak yer de var, yerler de var mevcut. Zaten şu an aman aman bir aşırı kalabalık değil. Tabii şu an hafta içi olduğu için belki de ondandır. Ee, köprü, barajın üstünden gidebiliyorsunuz. Köprü var. Gel oğlum. Çocuk oyun parkı da var. Amına koyayım. Anne nerede? Aa, baraja bak. Nasıl dökülüyor fazlası bak bak. Burası baraj oldu baraj.
Falan yapar. Hemen yukarıda bir şeyler hazır. Böyle gidiyoruz mesela. Bak, hangi marka oluyor çalışıyor?
Bak bunlar mekanizma. O kapakları açan mekanizmalar. Elini ver, elini ver.
Geç kenara geç. Bak. Mazgallardan alt taraf nasıl sular yüksek görünüyor.
Ben
Kenara geç kızım. Gel buraya oğlum.
Baba bu ne bak sürekli?
E çok buradan motosiklet geçiyor arkadaş ya. Baraj mı? Şey mi anlamadım.
Baba şimdi tahta yap. Şimdi böyle tahta yap.
Tahta yapacağım biliyorum, tahta.
Tahta yap. Tahta yap.
Biz barajın üstündeyiz şu an oğlum. Barajın üstündeyiz. Burası baraj. Evet. Huu. Yüksekliğe bak aman Allah'ım.
Ben de silah düştü baba. Silah düştü baba. Çabuk silah düştü.
Karşı tarafta piknik alanı zannedersem. Hem koşu yolu galiba.
Baba ben taşa çarpsaydım gitti mi?
Kuzum.
Baba merdivenlerin üstünden atlayarak gidiyorum.
Atlama lan. Atlama lan.
Atladım.
Atlama lan.
Atladım.
Atlama lan.
Atladım.
Atlama lan.
Atladım. Baba
Aa, su buradan da geliyor baksana şeye. Burada kapaklar var galiba. Aha orada yüzüyorlar ya. Lan ne kadar tehlikeli iş yapıyorlar.
Gel oğlum gel. Gel buraya gel, buraya gel.
Ay bu arada.
Suyun içine kafa yapmışlar. Ayakları suya gömülüyor barajın içinde. Çok güzel olmuş ama. Ayaklar tamamen suyun içine girmiş. Hemen barajın diğer tarafında da görmüş olduğunuz gibi güzel bir park var. Çocuk, çocuk e, oyun alanları falan var. Bayağı huzurlu bir ortam. Gerçekten de Adana Belediyesi'ni çok takdir ettim. Eskişehir kadar on numara çalışmış. Tertemiz, pırıl pırıl her yer.